Merhaba sevgili takipçilerim, kankalarım. Yes! Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte hayatım olsun istiyorum. Kalıba sokulmuş tüm tanımlamalardan uzak, içimde dolup taşan bir coşkuyla yaşamak. Ah, aşk demek istiyorum. Bütün sevmelerin bir acıyan yanı vardır. Aşk varsa acı vardır. Hissetmek varsa dil bestidir aşk. Söylenmemiş sözler gibidir aşk. Dile kadar gelip takılan, bir türlü gün ışığını görememiş esrarlı bakışlardır. Aşkın tanımı karşısında mezarını yadırgayan bir ölü gibiyim. Benden olan bir şeyin tarifini nasıl yapacağımı bilemeden suların çekilmesini bekler oldum. Aşk yenilenmek midir? Sabaha uykusuz uyanmak, boş gözlerle bakmak mıdır her şeye? Yangınının küllerini kendisi savurmak mıdır? Bir çiçeği koklamak, bir nilüfere ulaşmaya çalışmak, çocukları sevindirmek, ya yeni bir şarkıya başlamak.
Serseri uykularımı kovalıyorum. Bütün bulutlarımı dağıtıyorum. Hiçbir şey yerinde olmasın artık. Her şey tersine dönsün. Postacı mektup getirsin. Yapraklar dökülmesin. Şiirler okuyalım gece vakti şehrin en büyük parkında. Sevmek dendi mi bütün sular dursun. Aşk dendi mi ters aksın ırmaklar. Benim bu pejmürdeliğim gitmez. Biliyorum, yapıştı kaldı üstüme. Bir öyküyü yaşamanın özlemini çekiyorum. Sonunu benim kuracağım bir öyküm olsun istiyorum. Ben aşk dediğimde kabul gören bir kalbin var olduğu bir öyküm olmalı. Aynı rüzgarın savurduğu, aynı yağmurun ıslattığı bir aşk olsun. Uzak olsa da mesafeler, yakın olsun gölgeler. Rüyalar olsun. Leylakların koktuğu, menekşelerin açtığı, gelişlerin bir şölen, gidişlerin ağır olduğu bir aşk olmalı öykümde. Susuşların bir yangın, konuşmaların bir ferahlık olduğu, sonu iyi bir ten bir öyküm olmalı. Gitmeleri kutsayan tüm cümleleri savuracağım. Gitmenin kutsal bir yanı yok kalbimde. Gitmek bir gülün boynunu bükmesi ve dalın kırılması. Yüreğim gökyüzü. Aşk nedir bilmeden yaşadığım ne varsa kabulümdür. Yaşadığım aşksa o da kabulümdür. Gitmek acı bir lokma. Yutkunurken boğazıma bir acı dokunuyor. Adını koymak istemiyorum bunun. Her türlü sınırdan, şekilden uzak durmalı aşk. Ay dokunsun tenime, bu aydınlık yeter yolumu bulmama. Sükûte bürünse de kainat, içim ürpermeden alabildiğim kadar yol alayım. Bir el uzatımındayken iyi dilek kuşları, kırmamak için kristal bir duruşu, uzağa düşecek elim. Yaşadığım aşk mıdır? Bilmiyorum. Bildiğim sularımı ters akıtan, ayaklarımı kumda bırakan. Bildi, tamam, alem, kim derdi mendi aşkım, ya Rab, henüz halim bilmez mi? Ola yarim dedirten bir derde giriftar olduğumdur. Şehirde yeni bir rüzgar. 7. bölümün sonuna denk geliyoruz. Allah'a emanet olun. Selametle kalın. Hayırlı günler.
Şehirde Yepyeni bir Rüzgar 8. bölüm tanıtım. Bir ırmaktan geçiyorum. Biraz daha eğilirse ırmağa değecek söğüt dalları. En çok da bu söğütlerin narin narin salınmasını seviyorum. Yine yeşillendi söğüt dalları. Diyor ya türkü. Yeşillenmeye başlayınca söğütler, bu türkü takılıyor dilime. Bir söğüdün gölgesi gibisi yok. Ne kadar ferah böyle, ne kadar dinlendirici. Söğüt dallarından at yapardık çocukken, bir de kaval. Ne işti çalardı kavalımız öyle. Bir söğüdün dalından aldığımız hazzı şimdi alamıyoruz. Ancak serinliği değiyor içimize. Yakında.